Ve oğlaklar, canım oğlaklarım. Ee, şöyle söyleyeyim, bitişler ve başlangıçlar diyorum onlara. Hayatımda bitiş noktalarını artık noktaya koydular. on üç yıllık, on üç yıllık bir döngü oğlaklar için. Ee, nokta, nokta, nokta. Ee, bitti dediniz. Şu dönem yabancı kültürler, yabancı insanlar, e, yabancı dil öğrenme isteğiniz olabilir. Ama çok çalışacağınız ama artık önce çalışıyordunuz fakat tam istediğiniz karşılığını alamıyordunuz. Ee, çalışıyorum ama nerede bu para falan dediğiniz bir dönemde. Şu artık bu dönemden sonra özellikle ben size iki bin yirmi dört Ekim'den sonra söylemiştim hatırlıyorsanız, altı Ekim'den sonra e, yepyeni bir dönem sizin için, yepyeni yollar. Bu yollara artık okey deyin. Çünkü e, siz mantıklı düşünen insanlarsınız, mantıklı hareket eden insanlarsınız. E, bunu doğru düzgün yapacağınız, e, belki şimdiye kadar hiç yurt dışına açılmak istemediniz. İşleriniz yurt dışına açılın ya da e, yabancı dili öğrenmekte zorlanıyorsunuz. Artık yabancı dili çok güzel öğreneceksiniz. Ayrıca da aşk konusunda da e, ben hazırım dediğiniz bir dönem. Aşk size istemeseniz de gelecek sevgili oğlaklar. E, siz pek böyle ciddiyet girme, işte evlilik falan size biraz böyle zor gelir. Ama artık o dönem bu dönem diyorum sizin için de. Ee, isterseniz bir deneyin. Belki bu sefer tam istediğiniz kişi olacak. Karşınıza tam istediğiniz kişi çıkacak. Zihnen uyuşacaksınız. Yolunuz açık olsun. İş konusunda özellikle gümbür gümbür geliyorsunuz. Görüşmek üzere.